Sayın Recep Tayyip Erdoğan, kaldığımız yerden bir devam edelim. Yani sen yani Şara'yla görüşüyorsun. Peki Mazlum Abdi ile niye görüşmüyorsun? Sebep nedir? Yani sorun ne? Problem ne yani? Ya Şara'nın 22 tane devleti var zaten kardeşim. Mazlum Abdi Kürttür. Oradaki Kürtlerin generalidir. Kürtlerin siyasi lideridir. Gerçekten mi? Gerçekten de Kürtlerin Rojava'daki, Batı Kürdistan'daki halkın, oradaki Kürt milletinin lideri ve generalidir kardeşim. Kendi emekleriyle 20 bin Kürt orada şehit oldu. 20 bin Kürt orada şehit oldu. Esad rejimine karşı, o çöl bedevilerine karşı Kürtler orada savaştı kardeşim. Ayıptır ha. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Vallahi ayıp ediyorsun. Ne oldu kardeşim? Hı? Mazlum Abdi de Müslüman, onun annesi daha Müslüman. Kürtler bu bedevilerden vallahi Muhammed, bak Mazlum Abdi'nin annesi babası elini yüzünü yıkıyor. Ya bunlar bedevidir, bedevi. Ya Araplar ben burada görüyorum, ben. Ya ben burada görüyorum. Ben Fas'a gittim ya, ben biliyorum ha. Tanıyoruz da Araplar burada. Cezayir, Tunus, Libya, Irak hepsi burada. 20 yıldır o Avrupa'dayım. Fas'a gittim ya kardeşim, zor kendimi kurtardım ha. Zor zor. Ya zor kendimi kurtardım ha. Zor bela kendimi kurtardım yani. Yani yatamıyorsun. Her an biri gelip seni para için boğabilir. Her an başına bir fahişe bela olabilir yani. Fuhuş, fuhuş. Kardeşim fuhuş. Uyuşturucu. İnsanlar, normal insanlar sokaklarda herkes uyuşturucu içiyor. Hiç, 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 hiç. Nasıl hiç? Hiç yani hiç, hiç, hiç nedir Türkçe, hiç nedir? Ne bileyim yani hiç, hiç, hiç. Bir bakın bakalım hiç, hiç, hiç. Hiç, hiç. Hiç ha, hiç. Hiç yani sıfır. Sıfır kardeşim. Ne sıfır? Ahlak sıfır. Vicdan sıfır. Yok kardeşim yok. Hiçbir şey yok. Ha. Sıfır yok. Böylesine bu Arapları biz tanıyoruz ya. Bir çöl bedevisini sen getirip yazık değil midir? Ha, herkes ortadadır. Ulan Mazlum Abdi'nin tipi de onun tipi de ortada kardeşim. Tipi ortada. Hadi getirin dünyada oylama yapan. Ulan kimse onun tipine bakmaz o aşağılık insanın. Mazlum Abdi insandır. İnsanoğlu insandır. Kürtler insandır. İnsanoğlu insandır. Kürtler gidip ah buyur kuma sıçmıyor. Sıçtıktan sonra kardeşim kumu kendi sıçtığının üzerine örtmüyor. He? Bedevisiniz. Bedevi ya. Bedevisiniz. Allah sizi lanetlemiş. Kur'an'da Allah sizi lanetlemiş. Kalkıyor bir de diyor ki Yahudileri ya. Ya sen önce kardeşim hele sen Kur'an'ı bir oku bak. Nasıl sizi Kur'an, Muhammed nasıl sizi aşağılıyor. Bedevi diyor. Kapılardan diyor, pencerelerden girmeyin. Kur'an diyor ki pencerelerden girmeyin diyor.
Girmeyin ulan. Muhammed size diyor ki pencereden girmeyin ulan diyor. Namussuzlar. Bir daha diyor benim evime geldiğiniz zaman kapıya diyor vurun. Kapıya seslenin diyor. Seslenin ya da kapıya vurun, pencereden gelmeyin diyor. Ben mi diyorum? Bak Kur'an diyor. Ulan siz bedevisiniz. Bedevi aşağılık insanlar. Yani şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Ayıp etmiyor musun sen yani? Bak sen Gürcistan'dan gelmiş, senin deden Gürcistan'dan geldi buraya. Ayıptır, biz sesimizi yetmiyor. Barış sürecidir diye. Ayıptır yani. Ayıp değil midir yani? Ayıptır, bak sen Gürcüsün kardeşim. Senin deden Gürcistan'dan gelmiş kardeşim. Ayıptır ama bak senin deden ya, dedenin dedesi değil, senin deden Gürcistan'dan gelmiş. Bak sen sapsarışın bir adamsın. Mavi gözlü sarışın bir adamsın. Senin karın da berberidir, berberi. Berberidir ya, berber. Ya ayıptır yani, ne istiyorsunuz siz bu yerli halklardan, ne istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz yani? Ne istiyorsunuz insanlardan, ne istiyorsunuz siz? Ben anlayamıyorum ki yani. Allah'ın dünyasıdır, doğrudur. Biz de onu savunuyor, diyoruz ki Allah'ın dünyasıdır, hepimize yeterdir. 33 milyon kilometre toprak var kardeşim Müslümanların. 57 tane İslam ülkesinin toplam yüz ölçümü 33 milyon kilometredir. Yetmiyor mu bunlar size? 22 tane Arap devleti yetmiyor mu? Sayın Recep Tayyip Erdoğan, sen kalkıyorsun bu çöl bedevisini kardeşim, bir çöl bedevisini toplumun tanımadı, insanların adam yerine koymadı. Sokaktaki bir serseriyi getiriyorsun, çöl bedevisini getiriyorsun, Suriye'nin başına koyuyorsun. Ayıp değil midir yani? He? Bu Kur'an'a, sünnete uyuyor mu? Bak uymuyor. Sünnet yok. İcma yok. Kur'an, sünnet, icma, kıyas uyuyor mu? Ya kardeşim hangi biriniz İslam'a göre uymuyor? Demokrasi parlamentoyla seçildi mi bu adam? Yok. Suriye'de yasa var mı Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Yok, yasa da yok. Devlet yıkılmadı kardeşim. 70 yıllık Esad rejimi alaşağı edildi. Devlet yıkılmış, kanun yok. Bu HTŞ'nin elebaşı ve HTS kafirleri ve onun elebaşı o müşrik, o pislik Esad'ın kardeşim, Esad'ın kanunlarını uyguluyorlar mı? Yok. Peki Kürtler defakto yönetimi onlar da uygulamıyor. Ki onlar her iki defakto güç kendine göre bir kurallar koymuşlar. Odur yani. Kardeşim kim yani bu, yani nasıl oluyor ya, devlet yok, devlet kanun olmadan devlet mi olur? Bir de sen niye karışıyorsun kardeşim? Seni ne ilgilendiriyor? Seni niye ne ilgilendiriyor ne? Hayır, seni ne ilgilendiriyor ya, sen o çöl bedevisiyle niye ilgileniyorsunuz? Hayırdır? Ya de ki Kürtler benim düşmanımdır yani, yiğit olun ya, PKK ile alakalı değil ya kardeşim, PKK'yı boş ver. PKK bir şey değil, sadece bir örgüttür ya. Sen ne istiyorsunuz? Kürtlerden ne istiyorsunuz yani?